Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E T S ikide yeni bir kariyer serisine başlıyoruz. Kariyer serisine için bir oturum açtım. Ee, bil-, herkes biliyordur. Yani E T S iki oynayanlar en azından biliyordur. Kariyer serisine başladığımızda kısa bir mesafede bize bir yük taşıtıyor. O yükü de taşıdım. Şimdi tekrar girdim ve bir yük seçimi yaptım. Şu anda yükümüz hazır. Bir su tankı taşıyacağız. İstanbul'dan Edirne'ye gideceğiz. Şirketimi İstanbul'da kurdum. Çünkü İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da oturuyorum. Ee, ve hani Türkiye'de olmasını istedim şirketimin. Ondan dolayı da şirketimi İstanbul'da kurdum arkadaşlar. Bu kariyer serimizde neler yapacağız? Bu kariyer serimizde tüm harita D L C'lerindeki yolları teker teker dolaşacağız. Haftada üç dört video atmayı planlıyorum bu kariyer serisiyle ilgili. Ee, onun dışında tabii farklı işte modlarla ilgili vesaire bir seri daha, e, planlıyorum. Kafamda var bazı işte sizlerle paylaşmak istediğim ve oynamaktan zevk alacağım modları şu anda çıkartıyorum. Listelemeye başladım. O modlarla ilgili de teker teker videolar atmaya başlayacağım arkadaşlar. Sefere başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, bir buton box arayışı içerisindeydim. Yani oynarken bir buton box'ım olsun, ee, işte oyundaki kontrol atamalarını buton box'a yapabileyim, biraz daha gerçekçi olsun, simülasyonun zevkini daha iyi çıkartalım, çıkartabileyim istiyordum. Ee, baktım ve buton box'ların fiyatları gerçekten biraz pahalı. Buton box'ların fiyatları pahalı olduğu için de işte bir dijital buton box uygulaması buldum. Ee, uygulamanın adı sim dashboard arkadaşlar. Bu uygulamayla, uygulama sayesinde E T S iki üzerinde veya E T S ikinin dışındaki tüm simülasyon oyunlarında kullanabileceğimiz bir dijital uygulama bu arkadaşlar. Tüm işte nasıl söyleyeyim, buton box olarak kullanabilirsiniz. Oyunun fizikleriyle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Özellikle işte bu yarış oyunlarında F bir gibi, Assetto Corsa gibi yarış oyunlarında bu işte lastiklerin sıcaklığından tutun, işte motorun o anki durumuna göre vesaire birçok şeyi rahatlıkla görebiliyorsunuz bu uygulamalardan. Ben şöyle size ekranda bir göstermek istiyorum kamera üzerinden. Arkadaşlar uygulamamız bu şekilde. Ben şimdi, e, daha önce farklı arkadaşların paylaştığı bir, e, şeyi aldım. Nasıl söyleyeyim? Üzerine çalışma yaptığı bir buton box, harita, işte taşıdığımız yük vesaire gibi bilgileri içeren, e, bir ekran tasarlamışlar. Ben şu anda o ekranı kullanıyorum ama, e, kendim için bir, e, hem buton box hem harita işte görsellerini birlikte barındıran güzel uygun şey yapabileceğim, nasıl söyleyeyim, böyle zevk alabileceğim kendi tasarladığım bir ekran tasarlamaya başladım.
Onunla ilgili de bir sonraki videomda bu uygulamayı bilmeyen arkadaşlar için özellikle uygulamanın nasıl kurulacağını ve uygulamada neler yapılabildiğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bugün kariyer serimizde ilk seferimizi atmak, atmak için yola çıkıyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle hemen tırımızın içine geçelim. Bu arada tüm kullanımlarımı TTONBOX üzerinden sağlıyorum şu an için. Ve, e, gerçekten çok zevkli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle simülasyon oyunu kullanıyorsanız, simülasyon üzerinde bir oyun oynuyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok keyifli oluyor. Tırımızı çalıştırdık. Şansımıza videoya girdik, yağmur başladı. Şöyle bir koltuk ayarı da yapmak istiyorum ben. Şöyle hızlıca bir koltuk ayarımızı yapalım biraz. Böyle bir daha rahat görebilelim ortamı. Pardon, bunu artıracaktım. Evet, böyle iyi şu an benim için. Evet arkadaşlar, İstanbul'dan Edirne'ye gidiyoruz. Su tankı taşıyoruz. Yaklaşık on bir tonluk bir su tankı taşıyoruz. İlk kariyer serimizin de yolumuza çıkıyoruz. El frenimizi de indirdik. Başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videolarımda, e, biliyorsunuz R V dokuz yüz R'ı kullanıyorduk. R V dokuz yüz R ile ilgili, e, birçok işte paylaşımda bulunmaya çalıştım sizlere. <clears throat> R V dokuz yüz R ile ilgili sizlere, e, bilgiler aktarmaya çalıştım. E, olumlu olumsuz yorumlar geldi. Şu dörtlülerimizi kapatalım. Olumlu olumsuz yorumlar geldi sizlerden. Yorum yapan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. E, benim videolarımı izleyip ürünü alan arkadaşlarımız da olmuş. Ürünü alan arkadaşlarımız şu anda memnun mudur, değil midir açıkçası bilmiyorum. Ee, ama ürünle ilgili şikayeti olan arkadaşlar varsa, yani bazı işte ayarlamalar vesaire yapamadığınız durumlar varsa kesinlikle hani bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz veya YouTube üzerinden videolarımın altına yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım ürünle ilgili. Bunun dışında Rush firması da zaten ürünle ilgili destek veriyor ve destekleri, ben destek aldım açıkçası ve desteklerinden çok memnun kaldım. Rush firmasıyla da iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bu kariyer serimizden bahsedecek olursak, kariyer serimizde arkadaşlar ben e, uzun zamandır direksiyon setiyle bu oyunu oynamayı istiyordum. Ki direksiyon setim e, sizlerle de paylaştım. Daha yeni direksiyon seti. Ne oldu acaba? Neye çarptım ki ben? Bir şeye çarptık ama neye çarptık acaba? Şöyle şu kameraya geçersem. Tabii arkadaşlar işte acemi olunca böyle oluyor. Acemi olunca böyle oluyor. Kusura bakmayın. Öğreneceğiz ama. Bu kariyer serisiyle birlikte her şeyi birlikte öğreneceğiz. Sizler de bana yardımcı olursunuz. Yavaş yavaş bu seride bu oyunun de ince ayrıntılarını, detaylarını öğrenmeye çalışacağız. Ee, kanalımın adından bilindiği üzere ben e, çok fazla oyun oynayan birisi değildim aslında. Ama bu simülasyon oyunlarına çocukluğumdan beri çok ciddi anlamda şeyim var, hevesim var. Ki ben e, lise dönemlerimde e, tabii o zamanlar böyle direksiyon seti falan çok fazla yok. Lise dönemlerimde bir direksiyon seti almıştım. E, ve o direksiyon setiyle e, N F S hmm, ne oynuyordum ben o direksiyon setiyle ya? Bir oyun oynuyordum. Unuttum. Oyunun adını da unuttum şimdi. Need for Speed oynuyordum. Evet evet. Need for Speed oynuyordum o direksiyon setiyle. Ee, ve o kadar zevkli oluyordu ki anlatamam size yani. Ki o zamanlar böyle direksiyon seti çok fazla kişi de yok. Bende var. Tüm arkadaşlarım gelirdi bana. Ve işte direksiyon setiyle oyun oynamak için çok heveslenirlerdi herkes. E, tabii biraz da havamız oluyordu açıkçası. Ee, ama tabii sonradan sonrasında o direksiyon seti artık büyüdük. İşte iş hayatına atıldık vesaire derken o direksiyon seti böyle e, milatta kaldı. <clears throat> Bu tarz oyunları da e, gerçekten profesyonel e, yani işte dokuz yüz derece dönen bir direksiyon seti vesaire oynadığınız zaman daha şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? Daha zevkli oluyor. E, daha güzel oluyor. E, dokuz yüz derece dönmüyorsa eğer direksiyon seti oyundan çok fazla zevk almıyorsunuz. O yüzden de e, ben işte klavye mouse'la vesaire oynamaya çalıştım bir dönem ama olmuyor yani. Yani onu şu zevki alamıyorsunuz onda. Geçen akşam inanın saatlerce e, kayda almadım ama saatlerce direksiyon setiyle tır sürdüm. İşte alışmak için vesaire, hem alışayım hem şey yapayım diye biraz sürmeye başladım ve kalkamadım başından. Dolayısıyla bu tarz oyunlar gerçekten e, direksiyon seti olduğu zaman çok keyifli oluyor.
Sağdaki girişe girelim. Hop, yanlış bastım. Evet, Kantar'a girmemiz gerekiyormuş. Ee, ne diyordum? Ee, evet, çok zevkli oluyor. Dolayısıyla ben de uzun zamandır E T S'de kariyer serisi çekmek, oynamak istiyordum. Ee, bu da artık şeye nasipmiş. Nasıl söyleyeyim? Video çekerek, YouTube'da paylaşarak oynamaya nasipmiş. Artık sizlerle birlikte bu kariyer serimizi bir şekilde yürüteceğiz, tamamlayacağız. Öğrenmemiz gereken şeyleri öğreneceğiz. Sizlerin de yardımıyla bu kariyer serimizde ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi otobana çıktığımıza göre biraz basalım artık. Hızlı gidelim, değil mi? Abi niye geçmiyorsun ki sen? Sol şerit bomboş, sol şeride geçersin. Şu sileceklerimiz niye çalışıyor bizim? Sileceklerimizi kapatalım. Evet. Arkadaşlar bu arada ee, sim dashboard gerçekten çok kullanışlı. Dörtlerimizi de kapatalım. Dörtlerimiz açılmış. Ya benim var ya bu oyunda daha çok öğreneceğim şey var açıkçası. Çünkü gerçekten ee, hani çok oyun oynayan birisi değildim ama artık işte YouTube kanalımla birlikte çok oyun oynamaya başladım açıkçası. İşte oyunları öğrenmek istiyorum vesaire. O yüzden daha bu oyunlarda çok şey öğreneceğiz. Çok şey öğreneceğim. Sizlerle paylaşırken de <clears throat> çok şey öğreneceğim muhtemelen. Bu arada nedense direksiyon sertliğiyle ilgili bir türlü ayarlama, yani kendime göre şu sertlik kıvamını ayarlayamadım ya. Bunu e, oynadıkça ayarlarında oynuyorum ama kendime göre böyle uygun bir ayarı bulamadım. Yapamadım. Ya da alışamadım o duruma. Muhtemelen zaman içerisinde ona da alışacağım diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar bildiğiniz, eğer böyle modlarla oynarken bildiğiniz böyle güzel çılgın yollar varsa lütfen paylaşın yorumlarda onları benimle. O oyunları da işte hani o modları da o harita D L C'lerini vesaire de temin edip, en azından D L C değil de gerçi mod olarak yayınlıyorlar onları. O, o modları alıp o modları da denemek, oynamak isterim. Hani ben kendime göre güzel bulduklarımı tabii alıyorum.
hani arşivime koyuyorum. Onlarla ilgili tabii ki paylaşımlarda bulunacağım ama sizin oynadığınız, bildiğiniz güzel D L C'ler varsa o D L C'lerle ilgili de benimle bilgi paylaşırsanız sevinirim. Çok makul olur benim için. En azından böyle daha önce test etmiş, görülmüş yollar varsa benim bilmediğim, bulamadığım, onları da oynamak isterim. <clears throat> Bunun dışında bir de şeye başlayacağız. Onu da söyleyeyim. Bu, e, bir Türkiye haritası var biliyorsunuzdur. E, o Türkiye haritasında da otobüsle dolaşmaya başlayacağız. Otobüs seferleri yapacağız o Türkiye oto-, haritasında da. Türk, tamam, sadece Türkiye üzerinde otobüsle, otobüs moduyla ve o harita moduyla oynamaya başlayacağım. Türkiye haritasındaki de her yeri teker teker karış karış, hop, buradan giriyormuşuz. Karış karış gezeceğiz arkadaşlar. <clears throat> O serimizde yolcularımızı alacağız. Başka terminallere yolcularımızı bırakacağız. Türkiye haritasında neler var neler yok, onları, onlarla ilgili tüm şeyleri, yolları teker teker gezeceğiz. Bu arada bu yollardan ilk defa gidiyorum. Yani Türkiye'de ilk defa sürüyorum. İşte diyorum ya, geçen bir süre şey yaptım. Ee, sürdüm. İşte onda genelde hep şey dedim. Türkiye'de değildim. Bu Almanya taraflarında falan sürdüm ağırlıklı. Ee, şimdi Türkiye haritasından başlayınca kariyer serisine, e, direkt Türkiye'de ilk defa sürmeye başladım. O yüzden bu yollara oyunda yabancıyım. Yani oyunun dışında bu yollardan çok gidiyorum geliyorum aslında. İşim gereği olsun, işte aile gereği olsun. Bu yolları çok kullanıyorum. Ama <clears throat> oyunda yabancıyım tabii bu yollara. Şimdi yolumuzun mesafesine ne kadar kaldı? Bu arada kariyer serisinde ağırlıklı olarak böyle yük, yük seçimi yaparken en yüksek fiyatı veren yükleri tercih etmeye çalışacağım. Çünkü, e, bir an önce böyle paramızı kazanalım, çok para kazanalım ve kendi tırımızı alalım. Kendi çekicimizin işte gerekli dizaynlarını yavaş yavaş yapmaya başlayalım diye, e, ağırlıklı olarak fiyatı yüksek yükleri taşıyacağım ki hızlı bir şekilde para toparlayabilelim. Ve bu arada işte trafik cezasıdır vesaire. Oba abicim sen ne yaptın ya?
Durduk yere kaza yaptı. Dorsemiz yüzde bir hasar aldı ya. Neden geldin bana vurdun ki orada sen? Ben bu şeyi anlayamadım ya bu oyunda. Yani trafikle ilgili e, akıllı trafik vesaire var. E, benim gördüğüm, araştırdığım, diğer arkadaşların paylaşımlarını izlediğime, izlediğim kadarıyla. Ama yani adamlar geliyorlar çarpıyorlar ya direkt. O nasıl oluyor bilmiyorum. Adamlar gelip direkt çarpıyorlar. Durduk yere yüzde bir hasar aldık. Ha, şunu söylüyordum. Ee, bu kariyer serisinde trafik cezası e, gibi, işte hava şartları gibi durumların tamamı açık oynayacağız arkadaşlar. Yani gerçek hayatta bir tır şoförünün çektiği çileleri, dertlerin hepsini çekeceğiz. O yüzden <clears throat> işte hasar durumlarımız, şunlarımız, bunlarımız, her şeyimiz açık. Normal gerçek hayatta, gerçek hayatı simüle edebilecek şekilde tüm ayarları yaptım ve o şekilde devam edeceğiz bu kariyer serisine. Tabii diğer serilerimizde bu ayarları muhtemelen kapatırız ama kariyer serisi için daha gerçekçi olması için kurallara daha uyalım, daha e, gerçekçi bir oyun sergileyelim diye bu ayarların hepsini açtım. Yalnız bu uygulamada, sim dashboard uygulamasında haritayla ilgili bir problem var. Bu yani haritada birincisi şey yapmıyor. Bize gideceğimiz yolun navigasyonda çizmiyor. Sadece haritadaki konumumuzu gösteriyor. Onu bir şekilde öğrenmem lazım ya. Onu biraz araştırdım, bulamadım ama onu da eğer videoya yetiştirebilirsem, bulabilirsem onunla ilgili de bilgi veririm. Harita olması çok güzel. Hani ekrandaki işte araç içindeki haritaya bakmaktansa işte buradaki dashboard'umuzdan harita takibini çok rahat yapabiliyoruz. Daha güzel oluyor açıkçası. En azından ben öyle beğendim. Ee, ama dediğim gibi şey yok. Yolu çizmiyor bize. Gideceğimiz yolu çizmiyor. Gideceğimiz yeri göstermiyor. Sadece konumumuzu gösteriyor ve bizimle birlikte hareket ediyor. Onu bir şekilde bakalım öğreneceğim. Onun bir yöntemi, yolu vardır diye düşünüyorum. Yani bu kadar uygulama yapmışlar. Onunla ilgili de bir şeyler yapmışlardır. Yani bir çalışma yapılmıştır diye düşünüyorum. Bu arada tasarımların tamamını kendiniz yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Butonların yerini, butonların görselini, üzerinde yazacak yazıları vesaire istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. O gerçekten e, zevk veriyor. En azından böyle kendi tasarladığınız bir buton box'la oynayabiliyorsunuz. Yani bu şey almayı şey alacağım. O şu anda planlarım arasında işte rotardar, sinyal, silecek kolu alacağım. E, zaten farklı videolarda da görmüşsünüzdür işte diğer paylaşımda bulunan birçok arkadaş şey yapıyor zaten, işte rotardar, sinyal kolu vesaire kullanıyorlar. Gerçekten zevkli de oluyor. Ben izlerken en azından onlar, hani onlar zevk alıyordur. Ben izlerken ben zevk alıyorum bir kere. E, dolayısıyla hani onları kesinlikle alacağım. Ama hani buton box olarak dijital buton box abi on numara. Bu arada yola çıkalı ne kadar oldu ya? Bizim mesafemiz bayağı uzunmuş aslında. Ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. Ya şu şey olayına, tırın devir olayına şey yapamadım ya, alışamadım. Yani şu vites olayına daha doğrusu alışamadım. Viteste sürmek çok zevkli ama e, alışmak, en azından oyunda alışmak biraz zor. Gerçek hayatta da manuel vites bir araba kullanıyorum. E, o yüzden hani vites değiştirmeyle ilgili işte bir sıkıntım yok. Hani şey değilim, unut-, unutuyor değilim. Hani otomatik kullansam belki öyle bir alışkanlıktan dolayı sıkıntı yaşayabilirim ama manuel kullanıyorum. Ama oyundayken aracın devriyle ilgili vesaire falan böyle çok şey yapamıyorum. Ee, ayarlayamıyorum şu anda kendimi. Zaman içerisinde onu da bir şekilde ayarlamış olacağım diye düşünüyorum artık. Bu arada şunu da belirteyim. Ee, R V dokuz yüz R için daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Bir indirim, e, bir promosyon kodu talep edeceğimi söylemiştim firmadan. E, promosyon kodunu talep ettim. Geçenlerde bir dönüş yaptılar onunla ilgili. E, ama işte tekrar birkaç bilgi daha gönderdim kendilerine. Eğer olumlu dönüş yaparlarsa bana dönüş yaptıkları gün hızlı bir şekilde kısa bir videoyla promosyon duyurusunu yapacağım sizlere. Almayı düşünen arkadaşlar varsa ve fiyat konusunda, e, tereddütte olan arkadaşlar varsa promosyon koduyla belki almak daha cazip gelecek olabilir. Bilginiz olsun. Onunla ilgili dönüş bekliyorum. Muhtemelen, e, yani bugün pazar videoyu, paz-, bu videomu pazar günü çekiyorum. E, muhtemelen yarın sabah yayınlayacağım. Pazartesi sabah yayınlayacağım. E, pazartesi günü gün içerisinde de firmadan dönüş olursa pazar akşamı için de hızlıca kısa bir video hazırlayıp, e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer gelmezse de artık yapacak bir şey yok. En azından ben, e, yapmak istediğim şeyi yapmış olacağım. E, firma olumlu bir dönüş yapar yapmaz ona da bir şey diyemem. Sonuç olarak ürün onların. Benim onlarla herhangi bir sponsorluk anlaşmam vesaire zaten yok. E, biliyorsunuz ben ürünü başta da söylemiştim. Parasını verip aldım.
Ve zaten YouTube'a, YouTube'da bir şeyler paylaşmayı düşünürken, e, o ürünü aldığım için o ürünle başlamak istedim. Güzel de oldu. Güzel tepkiler, güzel yorumlar da geldi. Ama dediğim gibi hani firma o noktada bir promosyon kodu bizi sağlar mı sağlamaz mı bilemiyorum. Bakalım. Bu arada rotarları şu buradaki dönen butona verdim. Ee, ama gerçekten hani bir düğmedense bu şekilde kullanmak daha şey mantıklı ama e, nasıl söyleyeyim biraz garip geliyor böyle direksiyonun üzerinde çevir vesaire falan garip geliyor. Ondan dolayı bir garipsiyorum aslında o durumu. Bu arada şunu da, şunu da merak ediyor olabilirsiniz. İşte R V dokuz yüz R'la neden oynamıyorsun da G yirmi dokuz'da oynuyorsun diye bir şey düşünceniz olabilir. Neden G yirmi dokuz'da oynuyorum? Videoları G yirmi dokuz'da çekmek istiyorum. Ee, çünkü G yirmi dokuz'da gerçekten daha şey oluyor, sağlıklı oluyor açıkçası. Ee, R V dokuz yüz R'la il-, R'la da, e, farklı oyunlar, e, oynamayı planlıyorum ve sonrasında zaten R V dokuz yüz R'ı artık G yirmi dokuz'um olduğu için R V dokuz yüz R'ı muhtemelen çok fazla kullanmayacağım. E, kullanmayacağım için de, e, onu artık muhtemelen birisine hediye ederim diye düşünüyorum. E, çünkü G yirmi dokuz da bana aslında nasıl söyleyeyim, e, fiyat olarak çok uyguna geldi. O yüzden G yirmi dokuz varken R V dokuz yüz R'la oynamayı tercih etmiyorum ki zaten hani sizlerin de çoğunluklu düşüncesi oydu. Hani işte G yirmi dokuz erişilebilir olsaydı zaten G yirmi dokuz alırdı herkes. R V dokuz yüz R almak için bir şeye girmezdi. Bir düşünceye girmezdi. Ama G yirmi dokuzun fiyatları yüksek olduğundan dolayı ister istemez herkes de şey oldu. Nasıl söyleyeyim? R V dokuz yüz R'a bir yönelme oldu. Ama ve hep de G yirmi dokuz'la kıyaslandı. E, bende de G yirmi dokuz varken şimdi neden R V dokuz yüz R'la oynayayım? Değil mi? Allah, biz yolu kaçırmışız bu arada ya. Şuradan dönsek olur mu? Konuşurken haritaya bakmadım tabi. Şuradan dönelim ya. Evet. Alnımıza iyi olur. Biz buradan dönelim. Geç abi. Geç abi sen de geç.
Sağa da bakmadık tekrar ama gelen var mı yok mu bilmiyorum. Arkamızda da kuyruk yarattık. Alışacağız alışacağız arkadaşlar. Bunlara da alışacağız. Öğreneceğiz yani, daha şey yapamadım. Ee, böyle nasıl söyleyeyim, daha alışamadım. Ama emin olun bundan sonra zaten sürekli oynayacağımız için bunlara çok rahat alışacağım, alışacağız ve daha güzel oyunlar, daha güzel videolar da çıkartacağız sizlere. Şimdi burada şu düzü seçeceğim ben. Normalde işte yüksek T P'liyi seçmek istiyorum genelde ama park ederken çok sorun yaşıyorum. O park konusu gerçekten çok ciddi problem. Yani direksiyonla oyun oynamaya başladıktan sonra şeyi fark ettim. Bu tır şoförlerinin işi gerçekten çok zormuş. Bu zamana kadar en azından böyle hani bu kadar şey olduğunu düşünmüyordum. Hani zor olduğunu tabii ki tahmin ediyorduk, biliyorduk ama bu kadar böyle zor olabileceğini düşünmüyordum ama o işte park etme, dar sokaklardaki manevralar vesaire falan gerçekten çok zormuş. Ee, o yüzden istop da edelim. Şuradan yükümüzü bırakalım. Gerçekten çok zormuş arkadaşlar. Emin olun böyle simülasyon da olsa oynamaya başladıktan sonra anladım. Sonuçları görmeyelim, kalsın böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz sevinirim. Faydalı videolar çekmeye başlıyorum. Yani hem ürün tanıtımları hem oyun videoları çekmeye başlayacağım. Sadece E T S iki ile de sınırlı kalmayacağız. Bir bilgisayar sorunum var. Bilgisayar sorunumu çözdükten sonra, e, daha aksiyonlu oyunlara giriş yapmaya başlayacağız. Bilginiz olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.